Turkish Entity. Bir seçim yapacaksın. Ya sunucunu yok edeceğiz ya da sunucuyu X D'ye vereceksin. Bu kadar basit. Yoksa sunucu paramparça olur. Benim şakam yoktur, patlatırım sunucuyu. Nasıl diyeceksen hem de bir T N T ile. Hangi T N T ile? Warlord T N T ile. No T N T ile. Bu, bu T N T'ler sayesinde dünya paramparça olacak. Şimdi karar senin Turkish Entity. Yorumlar kısmına kararını yaz. Artık en büyük düşmanın benim Turkish Entity. Bunu sakın unutma. X D'den uzak durana dek seninle hep ben uğraşacağım. Senin belan ben olacağım. Yakında yine, yakında yine video atacağım. O zaman kararını bekliyorum. İki seçeneğim var. Ya sunucu yok olur ya da sunucuyu X D'ye vereceksin. Bu kadar basit. Yoksa sunucunu paramparça ederiz. Evet X D. Eğer, eğer bunu yapmazsa sana verdiğim null ve T N T modunu bütün her yere yerleştirip patlat. O bunu çoktan hak etti. Bizimle uğraşmak ne demek görecekler. Bu arada eğer ihtiyacın olursa Discord'dan bana ulaş. Onun I P'sini verebilirsin. Ben olmadan bile onunla, ben olmadan bile onunla başa çıkabilirsin. Sana güveniyorum X D. Şans seninle olsun. Artık ben kaçar. Artık üç günde bir video atacağım. Beklemede kal. Evet Turkish Entity, sana gelecek olursak kararını ver. Kararını bekliyorum. Bu sesi duyuyor musun? İşte bu. Yakında daha, daha korkuncunu duyacaksın. Bu ses sana yeterli gelmiştir umarım. Şimdilik güle güle. Yakında tekrar görüşeceğiz. Hadi bakalım. Evet X D. Bir şey unuttum galiba. Evet, bir şey unuttum.
Turkish Entity hakkında bilmen gereken çok şeyler var. O seni kölesi yapacak. Onun hedefi bu. İnsanları kölesi yapmak. Koder, Koder adındaki bir ekiple ekibe katılmak istiyormuş. Koder adlı, adlı bir Minecraft efsanesi mi artık ne? Onun ekibine katılmak istiyormuş. Ve kendine kurbanlar arıyor. Bu kurbanlar sayesinde daha güçlü olacak. Ve insanları getire getire onları kurbanlar yapacak. Seni de kölesi yapacak, kölesi. Buna izin verme sakın. Buna sakın izin verme. Sen güçlü bir savaşçısın. Böyle bir adama asla yenil yenilemezsin. Artık ben gidiyorum. Cuma günü yayın, yayına geleceğim. Cuma günü yayına geleceğim. O zaman orada daha net konuşuruz. Hadi güle güle. Sağlıcakla kal. Sana güveniyorum X'tey. Onu artık yok edeceğiz.